Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira'ya ailesi ve geçmişi hakkında bir şeyler hatırlayıp hatırlamadığını sordu. Hira Orhun'un yaptıklarını anlayınca çok şaşırdı. Hira'nın fotoğraf çektirdiği yer Yakup Usta'nın yaşadığı mahalleye oldukça yakın. Yakup Usta uzun yıllardır bu mahallede oturduğu için Orhun Demirhanlı Yakup Usta ile konuşmaya karar verecek. Orhun ve Hira Meryem ile yolda karşılaşacak. Orhun Meryem ile tanışırken Hira'nın eşi olduğunu söyledi. Hira Orhun'un davranışındaki değişimi şaşkınlıkla izliyor. Hira Orhun'a davranışındaki değişimin nedenini sonunda sordu. Orhun Hira'ya bilmesi gereken şeyler olduğunu da söyledi. Orhun Hira'ya masum olduğunu bir an önce söylesin. Hira daha fazla vicdan azabı çekerek her türlü kötülüğe boyun eğmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yakup Usta fotoğraftaki evde yaşayan aileyi hatırladı. Ama bu ailenin hiç çocuğu olmadığını söyledi. Hira ailesi hakkında bir şeyler öğrenemeyeceğini düşündü ve Hira yine üzüldü. Hem Yakup Usta hem de Orhun Hira'yı teselli edecek. Orhun Hira'ya umudunu kaybetmemesini söyledi. Orhun Hira'ya masum olduğunu söylemek istiyor ama Orhun ve Hira'nın konuşmaları biri tarafından kesilecek. Bu büyük ihtimalle Eda şeytanı olacak. Daha sonra da Orhun Hira'ya masum olduğunu söylemekten vazgeçecek çünkü öncelikle Hira'nın ailesini bulmak isteyecek. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.